Ülkemizin sizce bir erken seçim ihtiyacı var mı?
Hayır. Erken seçime ihtiyacı yok.
Gündemde var biliyorsunuz. Ee, peki neden ihtiyaç yok?
Gündemde
Onun sebeplerini söyler misiniz?
şu anda muhalefete ihtiyaç var Türkiye'de. Milli ve yerli düşünen muhalefete ihtiyacı var.
Size göre bir muhalefet nasıl olmalı?
Bana göre yok yani. Yerli ve milli bir muhalefet olmalı. Hükümetin eksiğini, aksağını, kusurunu, günahını yapıcı bir şekilde ortaya çıkartacak, günübirlik hükümetin icraatlarını takip edecek, yerli düşünen, yerli işbirliğinden yana olan muhalefete ihtiyaç var Türkiye'de. Türkiye'de muhalefet yok.
Peki olası bir erken seçim olursa e, siz kime oy verirsiniz?
Olmaz yani, olmaz.
Yok, velev ki oldu. Siz kime, hangi parti?
Ya olmaz şimdi, velev ki olmaz yani, olmaz. Yani erken seçim olmaz Türkiye'de. Çünkü erken seçim olabilmesi için hükümetin alternatifinin ortada olması gerekir. Hükümetin alternatifi yok ki. Yani hükümet başarılı olduğu için söylemiyorum bunu. Benim bu ülkede en çok kızdığım muhalefettir. Yani hükümet yapabileceğini yapıyor eksiğiyle kusuruyla. Muhalefet yok. Şimdi bilmiyoruz ki yani bu doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor. Milletin vermiş olduğu emaneti aslına esasına uygun vaziyette kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Bunları denetlemesi gereken muhalefet, muhalefet çıkacak diyecek ki millete, ey milletim, şöyle şöyle ben şu konularda denetim vazifemi yaptım. İktidarın şu vaziyetteki faaliyetleri yanlış, şunlar doğru. Doğrusu doğru, eğrisi eğri. Bunları dememiz lazım ki bilmiyoruz yani, muhalefet yok ortada.
Peki, teşekkürler.